Sevgili izleyiciler, Milli Uzay Programı kapsamında iki bin yirmi üçte ilk kez bir Türk astronotun uzaya gitmesi hedefleniyor. Peki uzaya gidecek Türk vatandaşı nasıl seçilecek? İşte detaylar.
Stage one chamber pressures are nominal.
Milli Uzay Programı kapsamında Türkiye'nin uzay çalışmaları devam ediyor. İlk hedef iki bin yirmi üçte ilk kez bir Türk astronotun uzaya gitmesi. Uzaya gidecek Türk vatandaşının kim olacağı ise merak konusu. Türkiye'nin uzaya göndereceği ilk Türk astronot için ilana çıkılacak. Açıklama Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan geldi. Bakan Varank, yakın zamanda Türkiye'nin uzaya göndereceği insanları seçmek üzere duyuruya çıkacağız dedi. Bu kişiler Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kurduğu Hava ve Uzay Hekimliği bölümünde bir dizi testten geçecek. Uzaya gidecek insanların özel şartlara sahip olması da gerekiyor. Peki uzaya gidecek Türk vatandaşı kim olacak? Nasıl seçilecek ve beklenen şartlar neler? Bakanlık seçme için ilana çıktıktan sonra başvuranlar arasından elemeler sonrası iki kişi seçilecek.
The best part about being an astronaut is looking back at our home planet, especially at night.
Ama sadece biri sıra dışı ve zorlu uzay yolculuğuna çıkacak.
These are so bright and
Seçilen kişinin bir bilim insanı olması beklenirken uzaya gidecek astronotun zorlu eğitimlerden de geçeceği belirtiliyor.
Eight, seven, six, five, four.
Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım daha önce on gün az miktarda yiyecekle idare edecek, uyumayacak, tansiyon gibi sağlık problemlerinin olmayacağı birinin seçileceğini belirtti. Şartlar bunlarla da sınırlı değil. Uzaya gidecek Türk astronotun sigara ve alkol kullanmayan kişilerden seçileceği ve hayatı boyunca kemik kırığının olmaması, büyük bir ameliyat geçirilmemiş olması gibi şartlar aranacağı belirtildi.